Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle alternatör voltaj regülasyonu hakkında konuşacağız. Alternatörler, araçlarımızda ve diğer birçok ekipmanda bulunan önemli bir elektrik bileşenidir. Bu videoda, alternatör voltaj regülasyonunun nasıl çalıştığını, farklı regülasyon türlerini ve bunların şemalarını inceleyeceğiz. Elektromekanik, elektronik ve bilgisayar kontrollü regülasyon sistemleri hakkında bilgi edineceğiz. Ayrıca her sistemin avantajlarını ve dezavantajlarını ele alacağız. Bu video, alternatör voltaj regülasyonu hakkında temel bir anlayış kazanmanıza yardımcı olacaktır. Umarım bu video sizin için yararlı olur. İyi seyirler. Alternatör, motorun krank milinden tahrik edilen bir cihazdır ve mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Alternatör, aküyü şarj eder ve aracın elektrik sistemine güç sağlar. Şarj sistemi, alternatör, akü ve voltaj regülatöründen oluşur. Voltaj regülatörü, alternatörün çıkış voltajını kontrol eder ve akünün aşırı şarj olmasını önler. Elektromekanik voltaj regülatörleri, basit ve güvenilirdirler. Bu regülatörler, alternatörün çıkış voltajını kontrol etmek için bir dizi kontak ve bobin kullanır. Kontaklar, voltaj belirli bir seviyeye ulaştığında açılır ve kapanır, böylece alternatörün çıkışını düzenler. Elektronik voltaj regülatörleri, elektromekanik regülatörlerden daha hassas ve verimlidir. Bu regülatörler, voltajı kontrol etmek için transistörler ve diğer elektronik bileşenler kullanır. Elektronik regülatörler, daha geniş bir voltaj aralığını kontrol edebilir ve daha hızlı tepki verebilir. Bilgisayar kontrollü voltaj regülatörleri, en gelişmiş regülatör türüdür. Bu regülatörler, alternatörün çıkışını kontrol etmek için bir bilgisayar kullanır. Bilgisayar, çeşitli sensörlerden gelen verileri kullanarak voltajı hassas bir şekilde ayarlayabilir. Bilgisayar kontrollü regülatörler, en iyi yakıt verimliliği ve emisyon kontrolü için alternatörün çıkışını optimize edebilir. Aşağıdaki diyagramlar, farklı voltaj regülasyonu türlerini göstermektedir. Elektromekanik voltaj regülasyonu diyagramı, Elektronik voltaj regülasyonu diyagramı, Bilgisayar kontrollü voltaj regülasyonu diyagramı. Alternatör voltaj regülasyonu, aracın elektrik sisteminin düzgün çalışması için çok önemlidir. Voltaj regülatörü, alternatörün çıkış voltajını kontrol ederek akünün aşırı şarj olmasını önler. Elektromekanik, elektronik ve bilgisayar kontrollü olmak üzere UUC ana voltaj regülasyonu türü vardır.
Bilgisayar kontrollü regülatörler, en gelişmiş ve en hassas regülatör türüdür. Elektromekanik voltaj regülatörleri, alternatörün çıkış voltajını sabit tutmak için kullanılan basit ve güvenilir cihazlardır. Bu regülatörler, alternatörün rotoruna bağlı bir fırça ve komutatör ile bir dizi kontak ve bobinden oluşur. Fırça, alternatörün çıkış voltajını algılar ve bu voltajın önceden belirlenmiş bir değere göre ayarlanması için kontakları ve bobinleri kontrol eder. Elektromekanik voltaj regülatörleri, basitlikleri ve düşük maliyetleri nedeniyle yaygın olarak kullanılır. Ancak, elektronik regülatörlere göre daha yavaş ve daha az hassastırlar. Ayrıca mekanik parçaların ısınması nedeniyle zamanla performansları düşebilir. Elektronik voltaj regülatörleri, elektromekanik regülatörlere göre daha hızlı ve daha hassastır. Bu regülatörler, alternatörün çıkış voltajını algılamak ve ayarlamak için transistörler, diyotlar ve diğer elektronik bileşenler kullanır. Elektronik regülatörler, genellikle daha karmaşık ve daha pahalıdır, ancak daha iyi performans ve güvenilirlik sunarlar. Bilgisayar kontrollü voltaj regülasyonu, alternatörün çıkış voltajını hassas bir şekilde kontrol etmek için bir bilgisayar kullanır. Bilgisayar, alternatörün çıkış voltajını, motor devrini ve diğer parametreleri izler ve bu parametrelere göre voltajı ayarlar. Bilgisayar kontrollü voltaj regülasyonu, en yüksek performans ve güvenilirliği sunar, ancak en karmaşık ve en pahalı sistemdir. Bu videoda elektromekanik, elektronik ve bilgisayar kontrollü voltaj regülatörlerinin semaları gösterilecektir. Bu semalar, regülatörlerin nasıl çalıştığını ve farklı bileşenlerin nasıl birbirine bağlandığını anlamanıza yardımcı olacaktır. Alternatör voltaj regülasyonu, alternatörün çıkış voltajını sabit tutmak için önemli bir işlemdir. Bu işlem, alternatörün ömrünü uzatır, elektrik sisteminin performansını artırır ve aküye zarar gelmesini önler. Elektromekanik, elektronik ve bilgisayar kontrollü voltaj regülatörleri arasından ihtiyaçlarınıza en uygun olanı seçebilirsiniz.